Yaklaşan Kurban Bayramı öncesinde uzmanı etlerin nasıl saklanıp tüketilmesi gerektiği konusunda uyarılarda bulundu. Kebapçı Yaşar Aydın ilk günkü etle Adana kebabı yapılmasının lezzet açısından uygun olmadığını söyledi.
Kurban nasıl olmalı? Kurban bir defa yakışıklı olmalı. Keseceğiniz kurban yakışıklı olmalı, etli olmalı, böyle zayıf olmamalı. Bunlara dikkat edilmeli. Nasıl saklanmalı? Saklanmamalı, dağıtılmalı. Dağıtılmalı biliyorsun. Kurban niçin var? Kurban dağıtmak için var. Eğer saklayacaksan kurbandan sonra veyahut kurbandan daha önce keseceksin, saklayacaksın. Et bir gün beklemeli. Şöyle bir gün beklemeli. Fakat aynı anda da yenebilir yani. Kavurma, ilk gün kavurma yapsınlar, ikinci gün kebap yapsınlar. Öyle olmalı.
Aydın, etin az ve çok pişmesi vatandaşlara kalmış. Damak zevklerine nasıl hitap ediliyorsa o şekilde pişirilmeli diye konuştu.
Pişirirken ateşin güzelce yanması gerekir. Güzelce yanması gerekir. İs olmaması gerekir. O etin is olmaması gerekir. Etin de normal kıvamında pişmesi gerekir. Tabii Adana'da herkes bir kebapçı artık. Biliyorsunuz. Adana kebabı güzelce bir zırhtan geçirilmeli. Onda güzelce bir yoğurmalı. Onda toz biber ve tuzla karıştırıp öyle şişe tutturmalı. Bunu ocağa attığı zaman hafif pişecek. Ondan sonra çevirecek. Ondan sonra düşmez zaten. Dikkat edecek onlara. Yağını, etini kıvamında ayarlamalı. Az pişince zararlı, çok pişince karlı, böyle bir şey yok. İnsanın içinde nasıl geliyorsa öyle yapmalı. Nasıl seviyorsa öyle yesin ya. Yani ben bunu bilirim. Her şey insanlar için var. Az pişmiş de bizim için, çok pişmiş de bizim için. İşte bakın, bu normal pişmiş. Bu halde isteyen de var. Çok pişmiş.